Arkadaşlar bugün <clears throat> yeni çıkacak oyunumuzu tanıtmak üzereyim size. Oyunumuzun ismi Night Simulator. Night Club Simulator pardon. Evet. Ben bir kere oynamıştım bunu. Size tanıtmak istiyorum. Bildiğimiz Kulüp Simülatör. Güzel bir oyun. Daha çıkmadı. Oyun çıkacak. Yani oyun çok güzel duruyor. Takip edin. Sonra indirin yani. Yani oynayabileceğiniz bir oyun. Şimdi sizi menüden bir şeyler istiyor. İki tane için bir tane buz torbası istiyor. Onu da alalım. Evet. Şu an servis getiriyor. <coughs> Evet. İçkimizi aldık. Raflara diziyoruz. Şöyle sıralı bir şekilde. Oyun daha demosu bu. İlerleyen günlerde bu oyun çıkacaktır. Takipte kalın. Şimdi bize diyor ki iki tane diyor. Fisyon diyor. Yani normal diyor içki diyor. Bir tane de duble diyor. Şimdi göstereceğim. Evet. Bir tane koyduk. Bir tane de buz atıyoruz içine. Karıştırıyoruz. Sağ mouse'a tıkladığımız zaman karıştırdı. Şimdi bir tane daha aynısını yapıyoruz. Bir buz daha atıyoruz. Evet. Tekrar çalkalıyoruz.
Evet. Bu da tamam. Şimdi duble olana geçiyoruz. 1, 2. Bir tane buz. Her içkinin içine bir tane buz atmak zorundayız. Zorundayız daha doğrusu. Çalkalamayı unuttuk. Bir tane de aynısını yapıyoruz. Evet. Bu şişe boşalmış. Bir buz daha atıyoruz. İki içki, bir buz. Karıştıralım. Evet. Karıştırma olmamış. Şimdi oldu. Şimdi bunlar hazır. Şimdi diyor ki MMM tuşuna basarak diyor birini siz için diyor. Şu an içiyoruz. Tamam. Ben bir içki daha yapacağım. Bir tane buz atıyorum. Evet. Karıştırıyoruz. Evet. Şimdi bunu buraya atıyoruz. Karıştırmıyoruz. Kum torbası varmış. Ona vur diyor. Yani müşteriler geldiğinde diyelim ki para ödemedi, bir şey etmedi. Ya da makineleri vurmaya başladı. O zaman dövüş yapabiliyorsunuz. Tamam, bunu da tamamladık. Evet. Biraz bekleyelim. Şu etkisi biraz geçsin. <clears throat> Evet. Şimdi başlattık. Şimdi birazdan müşteriler gelecek. Geliyor. <clears throat>
Bir bilet alabilir miyim acaba?
Evet. Türkçe konuşuyor. Para üstü 20. 20 20 kuruş. Tamam. Şimdi bir kişi daha gelmeden bu arkadaş içki isteyecek. Onu halledelim.
Bir içecek alacağım ama sabrım sınırlı.
Sabrın sınırlı. Tamam. Bakalım müşteri gelmiş mi? Gelmiyor. Sen hemen içkini verelim.
Nasıl yani seçmedi ya? Ha, karıştırdık, pardon. Müşteri yok hala. Hadi. Neyse. Müşteri geliyor. Evet. Bir hanımefendi geldi. 16 72. Yanlış yaptık. 16.
Hadi ama hızlı olsana biraz.
Evet, hanımefendi bize kızdı. Tamam, başka müşteri geliyor mu? Bu ne lan? Bu? Bu ne lan?
Bu sıra artık bitecek.
Evet arkadaşlar, çok değişik bir şey görüyorum şu an. Allah Allah. Hayret verici bir şey ya.
Vay be, ilk defa biri siparişimi karıştırmadı. Kutlama mı yapsam?
Yok, bu bundan.
Tatlım, sana bunu doğru yapman için bir şans daha veriyorum.
Nasıl yanlış olur ya? Tekrar hadi bekliyoruz. Çok enteresan bir oyun arkadaşlar. Yani gerçekten bu oyunu seveceksiniz. Herkese şimdiden tavsiye ediyorum. Müşteri gelmiş. Havlıyor.
Bir bilet alabilir miyim acaba?
Tabii. 11 81 81 kuruş. 81. Müşteri geliyor. 1 2 3 39 10 20 30 35 36 37 38 39. Başka müşteri gelmiyor. Herkes işi istiyor arkadaş.
Mesela kokteylimi.
Bir içki alabilir miyim acaba?
Tamam, sen kabul ettin. Şu içki senin. Tamam, çok güzel. Eğer bunu da kabul etmezsen.
Yanlış içki dostum.
Ya neyi yanlış ya? Müşteri var mı? Yok. Yanlış dedi. Müşteri gelmiş.
Bu sıra artık bitecek mi?
Bir karar ver ya. Ah. Ya sana içki mişki yok ya. İçkileri karıştırayım herhalde olmuyor.
Bir bilet alabilir miyim acaba?
Tabii ki. 13 13 3 46. Başka müşteri gelmiyor.
Bir içki alabilir miyim acaba?
Yay!
Ben acaba karıştırıyor mu ya? Dur bakayım.
Beni böyle servis etmeye devam edersen belki daha sık gelirim.
Evet. Karıştırmışsın. Şimdi bu şişi de bitmiş. Buz yok. Buz aldık. Müşteri gelmiş.
Sanırım içki siparişim kayboldu ve başka birinin eline geçti.
Evet. Konuşmalar çok güzel. Yani içki yanlış da versek.
İçeriye yiyecek sokmak serbest mi? Bir de şu bilet işini halledebilir miyiz?
5 91 6 7 8 9 olmadı. 5 6 7 8 9 91. Para işi biraz uğraştırıyor sanki ya. Ne oluyor lan?
Yay!
Sen nasıl giriyorsun buraya? Hı? İzinsiz mi girdin ha? Kimden izin aldın? Evet, bu şekilde müşterileri indirebiliyoruz. Burada bu garip sesler vardı ya. Neyse, bana öyle gelmiş. Oyundan her şey beklenebilir. Evet arkadaşlar. Bence çok güzel bir oyun. Şöyle göstereyim. Geliştirmelerde level 2'ye falan çıkabiliyoruz. Artık yeni oyunda mı olur bilmiyorum. Buradan üst baş değişebiliyoruz. İlişkileri yani alışveriş buradan yapıyoruz. Bu sesler nereden geliyor ya? <coughs> Biraz daha yerleri göstereyim arkadaşlar. Buranın çıkışı yok. Burası depo. Ofis burası. Burası kasa bölümüne, giriş bölümüne çıkıyor. Burası sipariş verme yeri. Burada da işte burada yazıyor. Mesela diyor mısır. Patlatabiliyoruz. Mısır yağı. Burası da tuvalet. Evet. Night Simulator. Night Simulator derken yani Night Club Simulator. Oyunumuz budur. Çok güzel bir oyunmuş. Herkese tavsiye ederim. Burada herhalde dansçılar falan olacak. Benim bildiğim kadarıyla böyle düşünüyorum. Evet. Bu kadar. Müşterinin fazla bir etkileşim olduğunu görmüyorum. Evet. Tekrar oradan baş taraftan oyunu kapatıyoruz. <coughs> Bu şekil. Burada işte devel olsun, bilmem şey olsun hepsini yazıyor. End diyoruz. Tekrar baştan açıyoruz. Arkadaşlar beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bir yanlışımız olduysa affola. Görüşmek üzere.